Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir ücretsiz airdrop videosu ile karşınızdayız. Bu airdrop videosu SFund'da yayınlanacak bir projenin ee, erken airdrop videosudur. Bu videoya sfund üzerinden projeye katılma, katılmak isteyen ve katılan arkadaşlar dikkatli bir şekilde dinlerse ne olur? E, faydalı olur. Henüz sfund üzerinden yayınlanma yapılmadı ama bloglarında henüz sfund üzerinde şuradaki listede anlatacağım proje yok. Lakin e, bloglarında okudum. Ocağın bir, ocağın on yedisinde Ocağın on yedisinde bu anlatacağım proje e, SFund'da ön satışa çıkacak. O yüzden e, eğer SFund'a sfund üzerinden alım yapıyorsanız ve sfund üzerinden memnunsanız, işte sfund üzerindeki projede dahil oluyorsanız ne yapmanız lazım? Bu ücretsiz airdrop token dağıtım videosunu kaçırmamanız gerekiyor. Zaten biz sürekli olarak ücretsiz whitelist ve airdroplara, yani bir form doldurarak ve sosyal medya görevleri yaparak katılabileceğiniz ücretsiz token çekilişi videolarımızı düzenli olarak paylaşıyoruz. Bakın bugün bir, iki tane video paylaştım. Hala da paylaşmaya devam ediyorum. Bu ücretsiz whitelist ve airdroplardan haberdar olmak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olmanız lazım. Abone olurken de tüm bildirimleri işaretli seçeneğini işaretlemeniz lazım ki video yüklenir yüklenmez haberiniz olsun ve ilk başvuru yapan siz olun. Yine tüm paylaşımlarımızı Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. O Telegram adresinde düzenli bir şekilde paylaşıyoruz. Onun haricinde de sorduğunuz sorulara da düzenli bir şekilde cevap vermeye çalışıyoruz. Yani hem sosyal medya hesaplarımızı hem de YouTube kanalımızı ne yapmanız lazım? Abone olmanız lazım. Bizde fırsatlar bitmiyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Videonun başında ve önün ve arkasında yer alan uyarılara da dikkate almanız lazım. Yeni projeler her zaman yüksek risk içerir. Ee, buna göre temkinli olmanız lazımdır. Biz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece projeleri anlatıyoruz. Bu hafta bizim de bir çekilişimiz var. Biliyorsunuz artık her pazartesiden pazartesiye bir çekiliş yapıyoruz. Ee, pazartesi günü yayınladığımız çekiliş videosu var. Onun altında e, o videoyu beğenip şurada Telegram'ı kapatalım. Bıt bıt yazıyor arkadaşlar. Cevap sonra vereceğiz. Şimdi burada bu videoyu ne yapıyorsunuz? Beğeniyorsunuz ve altına herhangi bir yorum yapıyorsunuz. Bir dahaki pazartesi çekiliş yapacağız. Çekiliş, çekilişi kazananlar arasında ödüllerimizi dağıtacağız. E, her pazartesiden pazartesiye çekilişimiz var. O yüzden yani kanalımıza abone olarak bile bu çekilişlerden faydalanabilirsiniz.
Bilirsiniz sevgili dostlar. E, reklamları bitirdiğimize göre projemizi anlatalım. Şimdi proje dediğim gibi on yedi Ocak'ta SFUND'da ön satışa çıkacak. Ama burada henüz listelenmemiş. Çünkü daha çok süre olduğu için e, dediğim gibi bu projeyi eğer sfund üzerinden alım satım yapmak istiyorsanız airdrop'unda iki bin dolar değerindeki bedava airdrop'u da kaçırmayın derim. Proje bir metaverse projesi, Space Misfits midir, Kisfits midir artık nasıl okumak isterseniz öyle bir proje. Burada projeyi şöyle indirebiliyorsunuz oyunu. Ee, bir P C versiyonu şu an açık. Buradan oyunu indirip detaylarını izleyebilirsiniz. Ben şimdi oyunu indirmeyeceğim burada. Ee, buradan oyun e, şu an dediğim gibi demo sürümü çıkmış durumda. Burada ekranda, arka ekranda gördüğünüz gibi işte uçak oyun, uçak var. Uzayda geçen bir oyun var. Ee, uçak var, uzayda gezen bir oyun var. Artık yani gün içinde o kadar çok video anlatıyorum ki artık dilim damağım kuruyor, yoruluyorum. Ee, siz de artık kusuruma bakmazsınız sevgili dostlar. Evet, şöyle bir oyun. Burada introsu var. Introsu da oynasın, dönsün. Eğer donmazsa donuyor. Neyse geçelim. Ee, şöyle detaylarını ben size anlatayım oyunun. Ee, bir Metaverse projesi. Metaverse'ün ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa, N F T'nin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa videonun altında linklerimiz var işte. Metaverse nedir, N F T nedir? Uzay aksiyon, M M O kazanma için heyecanlı bir oyun. E, blok zincire heyecan verici bir yoğun aksiyon uzay oyunu getiriyor. Yeni dünyalar keşfedin. Kıt kaynaklar için savaşın, filonuzu kurun ve uzayda bir servet kazanın demiş. Yani bir uzay savaş oyunu. Dediğim gibi oradan demoyu indirip bilgisayarınıza kurup oyunun detaylarını da görebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Ne yapıyor bu oyun? Oyunda oynuyorsunuz. Çeşitli puanlar ve sandıklar kazanıyorsunuz. O sandıkları ne yapıyorsunuz? İşte gezegeninizi geliştiriyorsunuz. Geminizi geliştiriyorsunuz. Geliştirdikten sonra ne yapıyorsunuz? Ee, bunları yine bunun marketinde satabiliyorsunuz. Marketten başka bir şeyler alabiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Bunları detaylı olarak zaten e, oyunun demosunu indirdiğinizde görebilirsiniz sevgili dostlar. E, web sitesi biraz donuyor. O herhalde onu da düzeltirler diye düşünüyorum. E, burada My Account deyip burada bir kullanıcı adı şifre oluşturup buradan hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Ee, yani uzay oyunu sevenlere, uzay savaş oyunları seven, seven arkadaşlar için e, bir e, oyun. Eğer dediğim gibi oyunu seve, seven arkadaş varsa e, bunu da indirip bakabilir. Metaverse projeleri için zaten çok anlattık artık her neyin ne olduğunu, neyle ilgili olduğunu. E, oyun tutulursa fiyatlanma yapar, tutulmazsa fiyatlanma yapmaz. Dediğimiz gibi yeni projeler yüksek risk içerir. E, bunlara temkinli olmak lazım. E, tekrar hatırlatıyorum. E, bloğunda yazdığına göre, SFund'ın bloglarında yazdığına göre on yedi Ocak'ta sfund sitesi üzerinden bu ön satışa çıkacak. Ön satışa çıkmadan iki bin dolar değerinde e, bir kripto para dağıtımı var. Oyunun kendi tokenının kripto dağıtımı var.
E, şimdi onu dolduracağız. Bunun için bize ne lazım? Mail adresi, Instagram, Discord, Twitter adresi ve Telegram hesabı lazım. Buraya yazıyoruz bilgilerimizi. Bir MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. MetaMask cüzdanınız yoksa videonun altına link bırakıyorum. MetaMask cüzdanı nasıl kurulur? Böyle Chrome'a nasıl eklenir? Bunların hepsini detaylı şekilde video, videonun altında e, yerler var. Bu videonun altındaki mutlaka açıklamaları okuyun arkadaşlar. Yoksa eksik gedik yaparsınız. Boştan yere projede eğer sevdiyseniz katıl şey yapar, e, projeden olmayın. Evet. Burada ne yapıyoruz? Bunu follow yapıyoruz. Artık öğrendiniz artık bizimle beraber. E, şu adresi retweet yapacağız. Şöyle retweet diyeceğiz. Evet, retweet dedik. Şöyle continue dedik. Join the Telegram. Telegram kullanıcı adımızı soruyor. Telegram kullanıcı adımızı soruyor burada. Evet, şöyle join the kanal diyoruz. Continue diyoruz. White paper'ımı oku diyor. Beyaz sayfamı oku diyor. Evet, burada üç saniye bekleyeceğiz. Eğer üç saniye dolmazsa şöyle bir enter yaparsınız. Şöyle bir daha tıklarsınız. Evet. Şimdi diğer görevler var. E, İşte YouTube adresimizi takip et. Ee, en son hangisini beğendin? Şuradan R for upgrade diye bir şeyi kopyalasan yeter. Maksat videoyla şöyle yaparsak kontrol ederiz. Tamam. Medium adresimizi takip et. Ee, dediğim gibi bunları böyle F beş yapmanız lazım. Neyse, geçelim onu. Bu adresi retweetle. Şöyle retweet diyoruz. Ne kadar çok görev yaparsanız o kadar çok şansınız olduğunu söylüyor sistem. E, Discord kanalımıza dahil ol diyor. Continue diyelim. Şöyle daveti kabul et diyelim. Bir daha continue diyelim. Tamam. E, Facebook adresimizi ziyaret et diyor. Continue diyoruz. Telegram adresimizi continue, continue diyoruz. Böyle böyle gidiyoruz sevgili dostlar. Bunu kapatalım. Continue diyoruz. Follow the follow the şurada Medium'u da yapalım. Tamam. Continue diyoruz. Bu kadar. Şurada bir e, kod var. Bunu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız size daha çok çekiliş hakkı verir. Şimdi sonuçlar nasıl açıklanacak? yirmi üç gün sonra sonuçlar şu girmiş olduğumuz Space'in sosyal medya hesabında duyuru şeklinde yayınlanacak. Duyuru, duyuru şeklinde yayınlanacak. Şöyle duyuru şeklinde yayınlanacak. Bu duyuru şeklinde diyecekler ki şu cüzdan numaraları veya şu sosyal medya hesapları kazandılar. Şunu yapmanız lazım. Ya liste halinde ya da Excel tablosunda yaparlar. Onun haricinde e, Telegram adresinde de aynı şekilde duyuru şeklinde yaparlar.
Uyarılara gelelim. Size özel mesaj atıp işte projeyi kazandınız, şu adrese tıklayın, şuraya cüzdanınızı bağlayın, B N B ile ödeme yapın derlerse yüzde doksan dokuz nokta dokuz bunlar sahtekardır. Yine Space Misfits adına çakma bir Telegram adresi grubu oluşturup yine size kazandınız derlerse yine sahtekardır bunlar. Dikkat edin, yalandan yere B N B'lerinizi, paralarınızı kaybetmeyin. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarından duyuru şeklinde yapacaklar. Orada isminizi veya cüzdan numaranızı veya sosyal medya hesabınızı görürseniz zaten kazanmışsınızdır. Kazananlara da aynı duyuruda neler yapması gerekeni anlatacaklar. Bu proje SFund'ın şurasına geldiği zaman, şöyle liste haline geldiği zaman bu projenin SFund'da ön satışına nasıl katılacağını da anlatacağım ben. Ama uyarımızı yapalım. Yeni projeler yüksek risk içerir. Sevgili dostlar, bu an projede anlatacağım başka bir şey yok. Ee, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ee, videonun altına noktada olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Ee, bu işte gerçekten görüyorsunuz çok ciddi bir emek veriyoruz. Destekleriniz bizim için önemli. Kendinize iyi bakın. Bir başka proje tanıtımında, ücretsiz token çekiliş videosunda görüşmek üzere.